Gel başla. Duydun mu?
Değil.
Oynayalım dediler.
Var. Ama şey...
Ama yani birden orada da bitirince bir yani karışıklık olur. Öyle olmaz diye düşündüm. Sonra yine çektim. İlk aldığım şeyi göstereyim. İlk küpe aldım. Ama bunun eşi nerede? Sanırım şu an gitti. Neyse, tek göstereyim. Böyle bir küpe aldım. Bunu gösterdim. Bir tek zaten bu ayakkabıları videoda göstermedim. Böyle bir küpe aldım. Ortası beyaz, yıldızlı. Böyle küpe. İkinci aldığımda ayakkabı. Böyle beyaz ayakkabı. Böyle çırt çırtlı. İçi pembe, dışı beyaz. Böyle pembe çizgileri olan bir ayakkabı. Aslında beyaz almayacaktım ama yani çok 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 çabuk kirleniyor. Ama yaz ayında olduğumuz için çok bir şey olmayacağını düşündüm ve aldım. Son olarak da bir tane tişört aldım. Böyle bir tişört. Siyah çizgileri olan Şu köpek sanırım. Böyle desenli yazılar falan var. Böyle bir tişört. Bunu ablam da aldı. İkimiz beraber giyeceğiz. Evet, ben aslında buradaymış küpe buldum. Evet arkadaşlar, ben aslında böyle tatil vlog 1, tatil vlog 2, tatil vlog 3 diye çekmek istiyordum. Ama sonra dedim ki yani öyle uzun uzun uğraşmaya gerek yok. Tek bir videoda çektim hepsini. Ama denizde yüzdüğümü falan çekemedim. Çünkü zaten son günler çektim ve o zaman çok denize girmedim. Zaten çok deniz anaları vardı ve onlar biraz korkutucuydu. O yüzden çok giremedim. O yüzden de deniz çekmedim. Sadece çarşıda gezdim ve bunları çektim. Evet, benim tatil videom bu kadardı. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.